Selam arkadaşlar, yine bir ne diyeceğim? Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ikea'ya gidiyoruz. Orta sehpamız yoktu. Daha doğrusu uymuyor diye almadık. Saçlarımı böyle yaptım bugün. Nasıl olmuş? Arada değişiklik lazım. Şöyle beyaz giyindim. Güneş çıkıyordu. <laughs> Nereye geldik aşkım?
Şu an Mavişehir'deyiz. Bornova'ya doğru ilerliyoruz.
Kaç dakika vardır sence?
Yani bir 20 dakikaya geçmez herhalde. Trafik olabiliyor bazen.
Süper. Zaten havamız da güzel. Güneşli.
Güneş açtı, evet.
Geldik. Montumu almıyorum. Niye ışık böyle? Şarj aletimizi koyalım. Ay çok kötü bir açı. Geldik. Şarj aletimi aldım. Parfümümü sıkıyorum. Başka bir şey. Kremimi alayım. Kremsiz yapamam. Bakalım.
Aşkım.
Efendim.
Benim telefonumu al.
Başka bir şey yok.
Tamam.
İniyorum. Bu taraf Forum Bornova AVM. Burası İkea.
Ya başka sehpalar da bak. Ama bak bu şey. Bizim olacak mı ona bak.
Aradığımız sehpayı hemen bulduk. Daha önceden internetten bakmıştık. Şimdi gösteriyorum size.
Bence şeyi de iyi bunun. Yüksekliği de iyi.
Şu şekilde ayrılıyor da. Cuk. Fiyatı da böyle.
Evet herhalde. Aşkım gel bak.
Sehpa bölümüne geldik.
Sen bunu da gördün bu arada.
İşte bu.
Bu nasıl?
Bayağı aşık oldum. Çok güzel.
İşte bunda 6 kişi rahat rahat yer.
Şuraya bakın.
Harika.
Şey diyeyim mi? Set olarak iyi bence.
Makyaj masama tabure gibi bir şey bakıyoruz. Ben çok abartmak istemiyorum. Normal bir şey almak istiyorum. Sandalye değil de. O yüzden bunu beğendim. Siyah daha güzel duruyor ama uymuyor bizim odaya. Şöyle. Aşkımla orta sehpamızı ve neyi bulduk aşkım? Bana makyaj taburesi.
Evet.
<laughs> Tabure. Geziyoruz daha. Güzel bir daire yapmışlar. Efendim.
Komodini unuttun sen.
Burada da ben. Makyaj masasını bunu da beğendik. Nasıl? Güzel. Şimdi sehpanın üstüne aksesuar bakıyoruz. Bunu beğendim ben. Daha bakıyorum. Bir kombin yapmaya çalışıyorum sehpaya. Bu renk mi? Yoksa bu renk mi bilemedim. Bu yok tabii ki. Aşkım. Yerim seni. <laughs> Gidiyoruz artık değil mi?
Hadi gidelim.
Artık işimiz bitti. Kasalara geldik. Bu tarafa geçelim. Sen bilirsin.
Evet, aksesuarlar çok büyük oldu, ben sana söyleyeyim.
Bence de. İkea alışverişimiz bitti. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yürüyelim. <laughs> Biz Mavişehir'de Mavi Bahçe'ye geldik. Dolaşıyoruz. O kadar kameralarda ne konuşacağımı bilmiyorum ki aşkım. Bir yer bildiriyorum, gidiyoruz. Bu kadar.
Sen sıvar mısın?
Starbucks'a oturacağız büyük ihtimal.
Starbucks'tayız. Kahve içiyoruz. <laughs> Yine bir önceki video gibi ben filtre kahve, aşkım flat white. <laughs> Aynı. Aşkım sesim gidiyor mu acaba?
Diyordur.
Böyle. Günün kahvesi içiliyor. Soba da var burada, çok sıcak. <laughs> Montumu çıkarsam mı ben?
Şurada var, soba var değil mi? Bak.
Eve geldik. Şimdi Ikea'dan aldıklarımı gösteriyorum size. Arka kameraya geçeyim. Orta sehpamız var. Burada kurulumunu gösteririm. Bu makyaj masası için. Burada da orta sehpa için böyle yapay bitki aldık. Şöyle çıkıyor. Ayrı ayrı satılıyorlar. Fiyatlarını hatırlamıyorum. Sorarsanız yazarım. <laughs> İkincisi bu. Şöyle alayım. İkincisi bu şamdan. Çok güzel. Şamdanın üstüne böyle bir mum. Koltuklarımızla uyumlu. <laughs> Şöyle. İkisi yan yana düşündüm. Böyle. Burayı göstermeyi unuttum. Bunu açtık. Şöyle parçaları hazır şekildeydi. Cam var bu arada bunda. Ve bu da tahtası alt kısmı. Şimdi bunu yapmaya başlayacağız. Makyaj masam için de şu tabureyi aldık. Ben beğendim. Üstüne postum var beyaz. Onu koyacağım. Gayet tatlı. Tamamlanınca göstereceğim. Sehpanın kurulumunu göstereceğimi söylemiştim. Onun üzerinden 2 gün geçti. Ben o gün göstermeyi unutmuşum. O yüzden şimdi sehpayı size gösteriyorum şöyle. Bakın güzelliğe bakın. <laughs> Biz çok beğendik gerçekten. Tam bizim eve uygun oldu. Şurada bir ağacımız vardı. Şurada. Onu balkona çıkardık şimdilik. Toprağı sineklenmiş. <laughs> O yüzden ona yol verdik. Şöyle geçen Ikea'dan aldığımız saksı, mum, şamdanlık ve evde de şöyle bir kolonya vardı. Bence tatlı oldu o da. Şöyle bir kitabım da var. Yeni geldi.
Kocam bana kitap almış yine. Sürekli okuduğum için dedi ki bunu hemen bitirirsin. Alayım dedi. Bir tane daha kitap okuyorum. Onu da göstereyim. Kitabım. Buna da yeni başladım. Buna da yeni başladım. Ben bu yıl bir hedef koydum kendime. Bu yıl böyle bir sürü kitap okumak istiyorum. 1,5 ayda 3 kitap bitirdim şu anda. Hayatımda bu kadar kitap okumamıştım. <laughs> Siz de kendinize böyle hedefler koyun. Bu bayağı kalın, övülmüş, sevilmiş. O yüzden eşim yine bunu aldı. Birileri önerdi falan. Bilmiyordum yani ben bu kitabı. Saracu'nun bir kitabını daha okumuştum. Güzeldi. Bununla başladım. Şimdi de bunu bulmuş. Bunu getirmiş. Buna başlayacağım. İkisine de aynı anda başlamış oldum. Bakalım. Yine bitirmeye çalışacağım. Sehpayı gösterdim. Dün bir şey çekmedim. Spora falan gitmedik. Hiçbir şey yapmadığım için bir şey göstermedim. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Ben de öyle makyaj yapıyorum. Bir yere gideceğimizden değil ama işte akşam belki video falan çekerim, gözükürüm. O yüzden bir makyajlı olayım dedim. Makyajsız olmuyor biliyorsunuz. Hafif yaptım böyle azıcık. Spora gideceğiz. Ben bugün tüm vücut çalışacağım. Ay sizinle konuşurken hiçbir şey yapamadım. Şimdi bir likit de çekelim gözlerimize. Şimdi yeni aldım bu arada. Şöyle bir ucu var. Bakın. Odaklamıyor ön kamera olduğu için. Şöyle sert değil, yumuşak. Çok güzel. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Şöyle çekerken size de göstereyim. Hafif bir likit çektim. Bu tarafa da. Zor şartlar altında video çekiyorum. Çünkü bu sefer de ne oldu? Her şeyi hallettik. Telefon hafızam doldu. Süper gerçekten. Biraz ışıltı. Şuralara da sürüyorlar. Ben de ilk defa gördüm ama.